Çök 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 ezan okunuyor.
İsteğimiz bu kuralların iptal edilmesi.
Abi yatacağız burada gene.
Yasal yollardan alacağız. Kimseyi işgal etme halimiz yok.
Yüzü yok, yüzü. Yüzü yok, yüzü.
Bize bir pazar yerini çok görüyorlar.
Kim kişi alacak?
Köpeklere barınak yapıyorlar. Biz insanız, bizi çok görüyorlar. Biz insanız, bize pazar yeri yapmıyor adam. Barınak yapıyor, barınak hediye köpeğe. Başından sallıyor, öyle bir şey yok. Biz insanız, her gün beş yüz kişiyle muhatapız. Biz adamın gözüne bakıp ne olduğunu anlıyoruz. Biz de dalga geçiyoruz.
Bir dakika başkan. Başkan bir dakika.
Başkanım.
Başkana söyle beni alacak.
Bütün gazeteler. Bir dinlesin önce, dinlemeyi öğrensin esnafı zaten.
beş yüz metrekarelik yerden pazar yeri olmaz.
Buyurun, bunu görün bakayım arkadaşlar.
Ne adı altında para toplanıyor?
Görün arkadaşlar, çekin.
Ne adı altında bu parayı?
Çekmezseniz
Söyleyin bakayım.
Çekin.
Tayyip Erdoğan'ın pazar yeri
Belediye haraç alıyor. Senin ne hakkın var bu parayı al, almaya sen? Sen ne hakkın var?
İşgali altında, işgali altında. Göstersene ya, işgali altında.
beş milyar, beş milyar, bir milyar, beş.
Vatandaşın
Çek.
Şu kağıdı yaz.
Çek abi, hepsi çek.
Para para diye bir şey yazıyor mu burada? Bak bakayım.
Çekmezseniz
Ama içeri çağırıyor ondan sonra yok beş milyar para yok. Yazıyor mu burada lan para?
Niye basın önünde konuşuyor başkan?
Yazıyor mu burada para?
Ne için basın önünde konuşuyor başkan?
Yazıyor mu burada para? Çek.
Ayrı odalarda konuşuyorlar.
Çekin abi. Çek abi, çek abi, çek.
Çocuk muyuz biz ya? Yukarıda bambaşka yönetsin Gelsin konuşsun burada.
Yazıyor mu beş milyar lira para, ha? Merhametsiz herif.
Yerlerindeki yapılanmalarda, projelerde kamuoyundan, esnaf odalarından, esnaftan bugüne kadar sakladılar ve sonuçta bugün içeriye girmeyen, araba girmeyen pazar yerleri. Esnaf sayısının yapısının olmadığı pazar yerleri. Çiftehavuzlar pazarının bulunduğu bölgede otuz bin tane es- e, tüketicimiz var.
Başkanım hak yendi mi?
Söyleyeceğim kardeşim bir dakika. Tüketicimize beş yüz seksen beş metrekare kapalı alanlı bir pazar yeri. Hatta belediyemiz şu anda onun kapısına dahi pazar yeri olarak yazamıyor, yaşam merkezi olarak yazıyor.
Ve bu yapılan pazar yerlerini esnafımıza dayatarak dün biz kendilerine görüştük. Yönetim kurulunda birlikte görüştük. Kendilerine taleplerde bulunduk. Biz bu şehirde huzur istiyoruz. Biz bu şehirde birlik beraberlik istiyoruz. Çünkü bizim esnafımız belediyelerin irat olarak sürekli gelir elde etmiş olduğu bir kesim. Ve bu ve Sayın Başkanımızın bakıyoruz ki gazetelerde, televizyonlarda özellikle basın yoluyla çok güzel pazar yerleri yaptım. Ve bu pazar yerlerine araç girmiyor. Araç girmeyen pazar yerlerinden bağış adı altında, diğer gelirler adı altında, vergiler adı altında,
Gasp ediliyor, gasp. Gasp abicim, gasp ediliyor.
gelirler adı altında paralar alınıyor. Bu paralar benim esnaf arkadaşımın önlüğünden alınan paralar ve bu paraları alırken beş bin dokuz yüz elli yedi sayılı yasa der ki on iki Temmuz'da yürürlüğe giren kesinlikle işgali haricinde hiçbir adı altında para alınamaz maddesi olmasına rağmen kendisi hem esnafıma meydan okurcasına hem yasalara meydan okurcasına ve şu anda bu esnafımın da yarınki çekilecek kuralları dayatarak, pazar yerlerinin yapısını bozarak, insanların ekmeklerini oynayarak otuz yıllık otuz yıllık tezgahlarının bir kısım arkadaşları hakları olmasına vererek ve bu paraları da alırken tehdit ediyorlar. Pazar bürolarında, pazar bürolarında bu paraları yatırmazsınız, buraya giremezsiniz şeklinde tehditleri var. Bu, bu işleri buraya gelmesine, bu işleri buraya getiren sizin aracılığınızla sesleniyorum. Kendilerine çünkü sürekli söyledim. Yapmayın dedim. Esnafın ekmeğine tecavüz etmeyin dedim. Bu esnaf var dedim. Dün de var, bugün de var. Bu işlerden ekmeğini yiyor dedim. Erkan, Erkan Albayrak, zabıta müdürü. Tamam abi dedim. Hep yalan konuştu. Onun yardımcısı, belediye başkan yardımcısı Mehmet Çoban sizin aracılığınızla sesleniyor. Esnafımızın şu andaki düştüğü duruma sebep olanlar başlı başı bunlardır. Arkasından Hasan Hüseyin Erdönmez. Ve şu anda da yukarıda sesim de kısıldı. Sebebine gelince esnafımızla beş altı arkadaş çıktık yukarıya. Diyor ki ben esnafla görüşeceğim diyor. Benim diyor sizinle görüşecek bir şeyimiz yok. Beyefendi madem o zaman yoksa niye kardeşim gel o zaman bu esnafın huzurunda gel bu esnafı ikna et. Çünkü biz ikna olmadığımız için esnaf burada. Biz ikna olmuyoruz. Esnafı ikna edin, haklarını verin. Ondan sonra biz ikna olalım. Bugüne kadar hep destek verdim. Bu şehirde bu mesleği yaptım yapalı. En çok ağrıma giden şu. Belediyemizin önüne esnafımla ekmeği için buraya getirenler utansın.
Yarın bana sabah sekizde para yatırdı yatır, yatırmadın yeni yanacak.
Bak
Tehdit Ediyor kardeşim, tehdit, tehditten para alıyorlar, tehditten.
Evet, pazarcıyım.
Tehditten, tehdit alıyorlar.
Pazar adamın yanına yardıma gidiyorum.
Masa altından para alıyorlar.
yirmi bir senelik üyeyim ben burada yani. yirmi üç sene yaklaşık.
Hanımefendi bu gasp yani gasp.
Sabahleyin dört yüz, dört yüz milyon yatıracaksın ilk etapta taksit olarak. dört yüz, iki milyar istiyorlar. İşte pazar yeri için.
Tehdit altında, ne adı altında, neyin altında?
Pazar yeri ondan sonra dernek amacıyla.
Yerin iptal olacak yoksa para ver.
Evet. Pazar yerine dedi siliyoruz dedi. dört yüz milyon yatırdı yatır sabah sekizde buradasın dedi bana. yirmi iki sene oldu. yirmi iki senelik pazarcıyım ben hiç. Şu ana kadar ödediğim para böyle pazarı değişe kalktı inan bir ev parası ödemişim. Kendim ev Şimdi beş, beş kuruş param yok yani.
Başkan bir gün otursun şu tezgahta dursun bakayım, sığacak başkan.
Şu anda ben nereden bulacağım ödeyeceğim onu? İki tane liseye giden çocuğum var okuyor yani. Bu şartlarda ben nereden bulacağım çocuğumun okul parasını?
Bırak bir de pazarı iptal olsa ne yapacak bu çocuk? Ne yapacak?
Ben nerede ekmek parası ödeyeceğim? Yani belediyeye gidip de yardım mı dileneyim yani?
Ekrem Erdoğan kendisi de yanımdadır. İlçemiz Çırpan Mahallesi, Merinoslu Caddesi, Güçlü Sokak.
Şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma.
Arkadaşlar bakın bir dinleyin lütfen. Lütfen bir dinleyin. Biz hiçbir pazarcımızı mağdur etmek düşüncesinde değiliz. Bu konuyla ilgili olarak Sayın Dernek Başkanınızla komisyon toplantısı yaptık. Bir komisyon toplantısı yaptık, görüştük. Arkasından tekrar birebir ben görüştüm. Dedim ki yönetim kurulunu toplayın Sayın Başkan, bana bilgi verin. Bilgi vermedi, ertesi gün sizinle görüşme yaptım. Sonra tekrar dün itibariyle bütün yönetim kurulundaki arkadaşlarımız bizzat bizim belediye başkanımızla bir buçuk saat bir görüşme yaptılar. Bize bir rapor sundular. Biz bu raporu değerlendiriyoruz ve diyoruz ki hiçbir esnafı ma- mağdur etme düşüncemiz yok. Böyle bir şeyimiz de yok. Ama
Paralar ne olacak? Paralar başkan.
Biz biz bu, no, bu noktada pazar yerlerini kapalı bir pazar yerine taşımak durumundayız.
Ben işini yap sen de çık şuradan.
Bunun bazı kuralları tabii ki olacak. Bazı şeyleri olacak. Bazı külfetleri de olabilecek. Şimdi şöyle diyeyim. Ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Hayır, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Kayıtlı kura çekeceğim kardeşim. Yerini vereceğim. Hiçbir, hiçbir, hiçbir esnafı da mağdur etmeyeceğim. Kapalı yer, pazar yerlerinde. Hayır efendim. Bakın, diğer yerlerine, başka pazar yerlerinde de sizin haklarınızı korumak için gerekli çalışmayı biz dernek başkanımızla yapacağız. Dernek başkanımızla bu çalışmayı biz yapıyoruz zaten. Lütfen dinler misiniz? Bir dakika dinleyelim. Biz yasalar ve yönetmelik çerçevesinde ne gerekiyorsa yapacağız ve hiçbir esnafımızı mağdur etme düşüncesinde değiliz. Başkanım bana verdiği talimat, hiçbir esnafı mağdur etmeyeceğiz. Gerekli çalışmaları yapın. Bu noktada çalışma yapıyoruz.
Bir dakika. Başkanım, başkanım. Hayır hayır. Salı günü yerini bana vermiyorsun. Ben şimdi hayır, hayır, hayır. Bu görevi bunları seyrediyor. Bu bir dakika abi. Hayır. Hayır.
Üniversiteye gitsin.
Bülent Başkan'ı satın alamadınız değil mi? Yuuu!
Selim,
Dalga geçtin dalga.
Selimoğlu.